Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması şahane bir börek tarifim olacak. Çarşaf böreği yapıyoruz. Hemen hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. 2,5 su bardağı çeşme suyu kullanacağız. Kabıma boşalttım. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Tuzun erimesini sağlıyorum ve yavaş yavaş un ilavesine başlıyorum. Sadece 3 malzemeden oluşuyor gördüğünüz gibi hamurumuz. Maya kullanmıyoruz, yumurta yok, süt yok. Suyla bir hamur yoğuracağız. Orta sertlikte ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Toplamda 6,5-7 bardak un kullandım ben. Her unun sıvı çekme oranı farklıdır. Bu yüzden kontrollü bir şekilde yavaş yavaş un ilavesi yapın. Bakın elimle karıştırıyorum. Daha sonra hamurunuzun daha iyi bir sonuç vermesini istiyorsanız tezgahta yoğurmaya özen gösterin. Bir tezgahta 10 dakika güzelce yoğuracağım ben. Bu şekilde özlü bir hamur elde ediyoruz. Kabımızda ilk önce bir toparlanmasını sağlayalım hamurumuzun. Hamurumuzu tezgaha alalım. Un serpiyorum. Bakın hala çok yumuşak bir hamur. Yapıştıkça un ilavesi yapacağız. Üzerine de un döküyorum. Şimdi elimle güzelce bakın yoğurmaya başladım. Ne çok yumuşak olacak ne de çok sert olacak. Orta sertlikte bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bir tepsi dolusu börek çıkacak. Oklava kullanmıyoruz, merdane kullanmıyoruz. Herkes yapabilir bu böreği. Yufka açmayacağız. Yapımı da oldukça kolay olacak. Çıtır çıtır şahane börekler hazırlıyoruz arkadaşlar. Videomu izlemeye devam edin. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. 10 dakika boyunca hamurumu güzelce yoğurdum. Yapıştıkça un serptim. Bakın kıvamını da hemen hemen görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne çok sert ne çok yumuşak. Orta sertlikte bir börek hamuru elde ettik. Su, tuz ve undan yoğurduk hamurumuzu. Hiç dinlendirmeden bezelere ayırmaya başlayacağız. Bakın, bu kıvamı elde etmişseniz tamamdır.
Benim tezgahım küçük olduğu için ben küçük bezeler aldım. Yaklaşık 17 tane bezem vardı. Yani cevizden büyük, mandalinadan biraz küçük bezeler aldım tezgahım küçük olduğu için. Sizin tezgahınız büyükse daha büyük bezeler de alabilirsiniz. Eşit büyüklükte almaya özen gösterin. Bakın bu şekilde unlamış olduğum tezgahıma diziyorum arkadaşlar. Ve hepsi hazır. Üzerine temiz bir bez örtüyorum. Tereyağı eriyene kadar dinlensinler. 125 gram tereyağım var. Tereyağımı eritiyorum. Üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağını kaynatmanıza hiç gerek yok. Erimesi yeterli. Sıvı yağını da ekleyelim ve şöyle bir karıştıralım. Hamurlarımızı açana kadar tereyağımız da soğur zaten. Hamurlarımızı bir pasta tabağı büyüklüğünde açalım arkadaşlar. Kolay bir şekilde açılıyor. Hiç tereddüt etmeyin. Bakın hamurumu dinlendirmedim çok fazla. Sadece yağ eriyene kadar dinlendi. Yaklaşık 17-18 santimetre çapında açtım. Bu şekilde. İstediğim büyüklüğe geldi. Küçük bir borcam kullanacağım. Borcamımın tabanını yağ ile yağlıyorum. Açtığım hamuru koyuyorum ve üzerine de aynı şekilde yağdan sürüyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bütün bezeleri aynı şekilde açacağız ve üst üste yağlayıp aralarını yağlayıp koyacağız. İkinci bezemi de yapıyorum aynı şekilde. Tüm 17 tane bezeyi üst üste koyup yağlayacağız. Ve hamurumuzu ters çevireceğiz. En altta kalan en çok dinlenmiş olduğu için. Ve hemen açmaya başlayacağız. Hiç bekletmeye gerek yok. Zaten hamurlarımızın hepsini açana kadar dinlenmiş oluyorlar. Buzdolabında da dinlendirebilirsiniz ama ben bu şekilde dışarıda beklettim. Hiçbir sorun yaşamadım. Gayet de kolay bir şekilde açıldı. Hamurlarımın hepsini bitirdim arkadaşlar ve ters çevirdim. Yani en ilk yaptığım bezeden başlıyorum yapmaya. Bakın bu şekilde havalandıra havalandıra hamurunuzu çekiştirin. Ne kadar ince olursa o kadar iyi olur. Yırtılmalar olacaktır. Bunlar çok normal. Siz açabildiğiniz kadar açmaya çalışın. Ben iç harç olarak peynir kullandım. Siz dilerseniz patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz.
Bakın açabildiğim kadar açtım. En uzun köşeden başlayarak peynirlerimi serpiyorum arkadaşlar. Bu şekilde siz her tarafına yayarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum kolaylık olsun diye. Kenarlarından katlıyorum açılma yapmasın diye. Bu şekilde rulo şeklinde saralım. Gül böreği olarak da yapabilirsiniz. Ben direkt tepsiye dizeceğim arkadaşlar. Bir tepsi olsun diye, fazladan pişirme süresi olmasın diye. Bakın bu şekilde diziyorum. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açacağız. Çıtır çıtır şahane bir börek oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derece fırında 45-50 dakika pişireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi böreklerimiz kolayca hazır oluyor. Hiç korkmayın, yapımı oldukça kolay. Tezgahınıza yapışma olmayacaktır. Bir saate börekleriniz hazır hale gelecek. İftara da kolayca yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir börektir. Yağ da tam yetiyor arkadaşlar. Üzerine de yağ süreceğiz. Yumurta falan kullanmıyoruz. Evet, böreklerim hazır. Üzerine kalan tereyağı, sıvı yağ karışımından süreceğim. Bir tepsi dolusu börek çıkıyor gördüğünüz gibi bu ölçülerden. Açıklamalar bölümünde malzeme listesini bulabilirsiniz. Tereyağlı, sıvı yağlı yağ karışımını güzelce her tarafına gelecek şekilde sürelim. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derece fırında pişireceğiz. Susam ve çöreotu serpiyorum. Bolca serpebilirsiniz. Çok yakışıyor. İyice kızartın. İçi çiğ kalmasın böreklerinizin. Bolca susam da serptikten sonra fırına gönderebiliriz. Çıtırtısını artık ben susuyorum. Sizler duyun. Böreğimiz fırından çıktı. Bu lezzet başka hiçbir yerde yok arkadaşlar. Çıtırtıyı kendiniz duyuyorsunuz. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Ve doku testiyle sizlere detaylı göstermek istiyorum. Çıtır çıtır böreklerim hazır. İftara, sahura her zaman yapabileceğiniz bir kolayca börek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.